Lütfen, lütfen.
Gürsel Bey'i sorayım son olarak. Gürsel Bey'le ilişkileriniz nasıl? Tanışıyor musunuz önceden?
Çok iyi tanışıyoruz.
Evet.
Başarı öyküsü.
Tunceli Milletvekilliğinden sonra Elazığ Milletvekilliği.
Başarı öyküsü. Tek kelimeyle başarı öyküsü.
Evet. Evet.
Gidip Elazığ'dan rahmetli Kamer Genç'i de saygıyla, sevgiyle anayım. Elazığ'dan Tunceli'den bağımsız çıkması sonra buraya gelip kazanacağını görse koymazlardı, merak etme. Kazanacağını bilse koymazlardı yani.
Çok önemli bu.
<laughs> Tabii.
Bir daha söyleyin. Bunu bir daha söyleyin.
Yok. Gürsel Başkan burada kendi bileğinin hakkıyla geldi, çalışmalarıyla geldi.
Evet. Ama CHP yönetimi bilse çıkacak, <laughs> Allah etmezler diyorsunuz.
Kendisini tebrik ediyorum, kutluyorum. Benim de iyi bir dostum. Bir kere ben emek harcayan yok, hayır.
Partiye davet eder misiniz?
Hayır. Öyle, onun kendi şeyi var. Şu anda o bir sevgisizlik olur. Doğru bir şey de olmaz. İnsan olarak, kişi olarak görüşlerimi anlatmak başka bir şey. Farklı bir siyasi parti olmasına sevgi duymak başka bir şey. Bazen farklı siyasi partide olan insanlar, çünkü bir de niye biliyor musunuz? Bizim değil bizim hayır şöyle yok.
Gürsel Bey de partiyle çok sorun yaşıyor. Genel başkana rağmen parti meclisine girdi Gürsel Bey.
Bizim burada değiştirme birliklerimiz var. Bizim burada milletvekilimiz var. Bizim burada Selçuk Bakır milletvekilimiz var. Bizim değiştirme birliklerimiz var. Bizim mevcutlara saygı duyuyoruz. Başka bir şey, başka bir hadise.